Kadim Kent Kayseri'nin tanıtımına büyük önem veren Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'yi ve şehrin değerlerini konu alan 36 kitap ve 24 dergi yayınıyla kent edebiyatına kazandırılmasına imza attı.
Kadim Kent Kayseri'nin tanıtımına büyük önem veren Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri ve şehrin değerlerini konu alan 36 kitap ve 24 dergi yayınıyla kent edebiyatına kazandırılmasına imza attı. Tarihi 6000 yıl öncesine dayanan ve adeta açık hava müzesi durumunda olan Kayseri'nin maddi değerleri yanında manevi değerlerinin de gün yüzüne çıkarılarak tanıtılması için gayret gösteren Başkan Büyükkılıç önderliğindeki Büyükşehir Belediyesi son 3 yıl içerisinde 24'ü süreli olmak üzere toplam 60 basılı yayını okurlarının hizmetine sundu. Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı, 6000 yıllık köklü geçmişiyle başta müzeler olmak üzere yayın dünyası için büyük bir kaynak oluşturan Kadim Kent Kayseri'yi yüzeysel özelliklerinin ötesinde daha da derinlemesine tanıtmak için kitap ve dergi yayınını sürdürüyor. Alanında uzman ve ilgili isimlerden bilgilerle arşivlerden elde edilen belgeleri okurlarının zihnine sunan Büyükşehir Belediyesi, Kayseri'yi her yönüyle gündeme getirmeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, zengin bir kültür, medeniyet ve tarihe sahip Kayseri'nin özelliklerini konu alan kitap ve dergilerinde tarihten kültüre, edebiyattan sanata kadar hemen her konuda vatandaşları aydınlatıyor. Kayseri'nin kültür, tarih ve medeniyetine yönelik tanıtım içeriğine sahip periyodik olarak yayınlanan süreli yayınlardan Şehir Kültür Sanat ve Düşünen Şehir dergileriyle Kayseri Büyükşehir Belediyesi tanıtım faaliyetlerini büyük bir hızla sürdürüyor. Bu kapsamda son 3 yıl içerisinde yayınlanan Şehir Kültür Sanat ve Düşünen Şehir dergilerinin sayısı ise toplam 24'e ulaştı.